Beyler kalk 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 kalk. Final maçı var, hala oturuyorsunuz ya. Kalk bekle. Lan oğlum şunu şuraya kaç kere söyledim çizmeyin diye Deus Ex Meus Ex bir şey ya. Oyun şeyine döndürmüşsünüz burayı. Adam akıllı şu tahtayı silin ya. Bakın beyler, Arsenal maçının taktiğini veriyorum. Dizilişi gördünüz. Burada adam, burada, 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 burada. Bu kaleci, bu forvet. Şimdi beni iyi dinleyin lan. Tebeşir kırıldı. Sadık git şunun yenisini getir. Bir işe yaramıyorsun zaten. Beyler orta sahadan pası aldığımız zaman Enes Ünal'a veriyoruz. Enes Ünal buradan indirdiğin zaman Sivanga buradan çıkıyor. Buradan Panzehir Enes Ünal'a geliyor. Sol bek, sağ bek burayı iyi dinle. Hasan Ali burayı dinle. Sol bek çıktığı gibi sağ bek çıkıyor ama aynı anda geri dönüp içeriye döndüğü zaman buradan gelen adam buraya destek veriyor. Arsenal'ın kadrosunda bu çok önemli. Sağa sol oynuyorlar çünkü sağa sol oynuyorlar. Sizin de ona göre mesela buraya destek. Kademe anlayışı önemli. Şu çıktığı zaman bu buraya gelecek. Bu çıktığı zaman bunu kapatacak. Kaleci bazen ileri çıkacak. Enes Ünal'ın yanına kadar gelebilir. Enes Ünal ardından geldiği zaman buradan soldan çıktığı zaman taç çizgisini geçip bir eve uğrayıp bir şeyler alıp gelebilir sol bek. Orta saha buraya destek verecek. Bu buradan gelecek. Burası böyle böyle bitti. Burası buradan geldiği zaman annesinin elini öpsün. Çünkü annelerimiz kıymetlidir. Buradan çıktığı zaman sağ açıktan ortayı kestiğin gibi Enes Ünal kafayı vurup geri gelecek. Çünkü her zaman kafa vurmak işe yaramayabilir. Şimdi anlamayan var mı? Boş verin, ben de bir şey anlamadım zaten. Merhaba sevgili FIFA Kariyer izleyicileri, merhaba değerli futbol severler. Bugün efendim epik ana geldik. Bugün hem ligde finali yapacağız. Lig finali gerçi biraz sıkıntılı ama asıl önemli olay UEFA finali. UEFA finalinde Arsenal'la mücadele edeceğiz ama önce Galatasaray'la bir maçımız var. Galatasaray maçının hemen arkasından Arsenal'la rekabet. Şimdi ligde size bir son durumu göstereyim. Bir şansımız kalmadı yani. Ya beşinci olacağız ya üçüncü olacağız da gibi bir durum da yok. Dördüncüyüz ya da beşinciyiz. Eğer Galatasaray maçından beraberlikle ayrılırsak büyük ihtimalle dördüncülüğümüzü koruyacağız. Mağlubiyette Beşiktaş'ın kazanması halinde beşinci sıradayız. Önemli değil, her türlü U E F A'ya gitmiş olacağız yani. Fakat biz kazanalım. Hani en azından bize yakışan bir şekilde bitirelim istiyoruz ligi. Galatasaray için daha kritik bir maç. Çünkü Fenerbahçe hemen arkasında. İkili avarajları ne durumda bilmiyorum ama e, eğer benim yenmem halinde Fenerbahçe'nin şampiyon olması gibi bir durum var ortada. Bakalım. Yani bizden çok Galatasaray için daha önemli bir maç olacaktır bu. Deplasmanda mıyım, içeride miyim onu da bilmiyorum yani. Aa, Abdülkadir sakatlandı. Hii. Alan genç yıldızım Abdülkadir sakatlandı ya. İçeride oynuyorum ama Abdülkadir sakat lan. Ne kadar sakatlandı hiç bakmadım ha. Ama büyük ihtimalle final maçına yetişemeyecek. Bu maç gençleri kullanacağım bir maç olacak. Çünkü tüm kadromu finale saklam. Aa bir dakika. Bu maç gençleri kullanacağım diyorum da bir sonraki maç ne zaman? on beş gün sonra ise hiç gençleri falan kullanmayayım. Tam kadro çıkalım sahaya. Bir sonraki maç tamam işte on gün sonra, hakikaten de on gün sonraymış. Tam on gün sonra mı on bir gün sonra mı ne yani? Yani takımın kendine e, bayağı dinlenebilmesi için, kendine gelmesi için uzun bir süre var. O yüzden Az kadro devam edeyim ama gençlere de şans vereyim. İkisini de dengeli şekilde kullanayım istiyorum. Şimdi Enes Ünal'ın kondisyonu bayağı bitmiş. Ama ilk yarı oynasın. İkinci yarı olmadı oyundan çıkarırım. Genç bir arkadaş alırım yerine. Şu Ogboçça artık sezon sonu Fenerbahçe'ye geri dönecek. O yüzden Kaymağı tekrar ilk on bire yerleştirmek istiyorum. Ee, Simanga'nın Abdülkadir'in yerine Kaymak girsin. Burada başka insan var mı oynatmak istedim? Yok. Pınar da biliyorum kullanmamı istediniz benden zaman zaman ama Pınar'ın da artık ömrü bitti. Yani bizdeki ömrü bitti. Tabii Galatasaray'da ona kariyerinde başarılar diliyoruz tekrar. Galatasaray'dan kiralık almıştık onu da. Bizim artık gençlere yatırım yapmamız gereken bir ortam var burada. Ve bu ortamda uzun vadede iyi sonuç alacağımızı düşünüyorum Alanyaspor'la. Yani Türk gençlere yatırım yapalım. Hem milli takım kazansın hem biz kazanalım. Hem başkan kazansın bütçesel anlamda. Alanyaspor seyircisi artık son lig maçını seyretmek için buraya toplandı.
Well, this is the one we've been waiting for, we being Martin Tyler and Alan Smith in the commentary box, and you, of course, ready to watch the game unfold.
Artık bundan sonra bilet satışları başladı Avrupa için. Yani Avrupa'ya nasıl gidilir, ne yapalım, ne edelim, pasaport, vize başvurusu. Şu an Alanyaspor seyircisinin telaşı bu.
Yeah, I can't wait for this one.
Yurt dışında çünkü takımlarını yalnız bırakmak istemeyen pek çok Alanyaspor taraftarı var. Onlara buradan bol şans diliyorum. Oğlum şu pasaport başvurularını erkenden yapın.
In the search for victory, there's an extra edge today because with still other opportunities, this win, if they can get it, then next season they'll play in the Euro League.
Gelmesi uzun sürüyor. Lig tablosunu tekrar gördünüz. Fenerbahçe, aa Galatasaray şampiyon. Galatasaray bu maça şampiyon çıktı. Yani normalde aslında Digiturk'ün e, yap, Digiturk'ün demişim, federasyonun yaptığı bir uygulama var.
Yeah, and I think uh, this team, this club is set up for European football.
Ve bu uygulama sebebiyle aslında aynı anda oynanması gerekiyor maçların ama bu sene bu uygulama kalkmış gördüğüm kadarıyla. Çünkü Galatasaray'dan önce Fenerbahçe maçını yapmış. Artık Galatasaray için çok rahat bir maç. Bu bizim için daha önemli bir halde bir maç. Çünkü Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. Bizim takım da Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutluyor. Tebrik ediyoruz. Seneye yalnız sıkı olsunlar. Rotasyonu iyi sağlarsak seneye şampiyonun en büyük adayı biziz. Bu sene çünkü Avrupa ön plandaydı. O yüzden ligde hep alternatif kadroyla sahaya çıktık. Ama seyircimizle olan son buluşmamızda güzel bir puan armağan etmek istiyoruz kendilerine.
This is the home team lineup. The kind of players that we expect, the kind of performances we expect from the individuals trying to make this formation work.
üç puanla Galatasaray'ı güzel bir şekilde yendiğimiz bir maçla ligi tamamlayalım be. Hadi bari en azından bunu verelim seyirciye.
Yeah, I think it can at first glance look a bit more adventurous and push on.
Galatasaray'ın kadrosu bayağı alternatif kadro falan mı ya? Cem Karacan, Kahveci,
Jozy Altidore.
Altidore falan Galatasaray.
There's good progress with this attack.
Oğlum Galatasaray'la mı oynuyorum ben şu anda? Bu Galatasaray kadroyu bayağı değiştirmiş ya.
Through pass.
üç senede tanıdık hiç kimse kalmamış.
Could be dangerous.
Ekici bak orada Emre Mor'un bir koşusu var. Ulan kime attın ya? Sadık çok iyisin.
Disappointed with that touch.
Sadık çok iyisin. Orta sahaya resmen güç katıyorsun.
Shot on here. The defenders managed to get in the way there.
Harbi Sadık sağlam bir orta saha oyuncusu olacak. Yani savunma anlamında.
Well, they've got a corner out of that. A bit lucky, it was deflected.
Aman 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 aman.
Try one now.
Vallahi çok tehlikeli geldiler ha.
Here's the shot, and it's just wide of the target.
Kahveci görünce aklıma hep Nihat Kahveci geliyor. Akbaba kapat orayı. Kapat orayı. Tehlikeli adam Sinan Gümüş. Geliştirmiştir kendini. Kapat orayı.
And if you look at the coaching manual, you don't defend like that.
Dönmesin. Bak güzel çıkardı adam.
He's got caught too square to his man there.
Hasan Ali aferin. Aferin, pozisyon vermedin.
Poor.
Emre Mor bir kontratak yapar mıyız?
Here's Emre Mor.
Ulan.
That's his game, isn't it?
Çok basit top kaybı be.
Intercepting.
Oxford çok iyisin. Çıkardın oradan topu.
There's the interception.
Sadık açtın oyunu. Tekrar Sadık al. Oyun kur oğlum.
Moving the opposition around with their play, these two players.
Oyun kur. Güzelsin. Topu taşı Ekici. Topu taşı. Güzel. Verme. Teslim etme topu yeter. Akbaba.
Emre Mor, Hasan Ali bindirdi.
Emre Mor.
Hasan Ali bindirdi. Çok iyi gördün onu. Hasan Ali yürü.
Short passes, keeping the ball.
Hasan Ali yürü. Kes arkaya doğru. Enes Ünal'a gelir mi? Ya, gelmedi.
They cope with it well defensively.
Chedjou'dan müdahale. Savunma dörtlüsünü bozmamış. Karol.
Now that will be a corner.
Sağ bekte Cavanda var. Ortada Serdar Aziz'le Chedjou var.
What about that chance a few minutes ago?
Chedjou, Chedjou, Chedjou. Neyse artık.
We can see it again now.
Ekici. Oxford'a güzel kestin. Lan lan Oxford. Vurun.
And he goes for goal with his head.
Oğlum kimde top, kafayı yiyeceğim ha. Muslera'da kaldı.
Oh, well done, the goalkeeper.
Hey Allah'ım ya.
And he's hung on.
Sadık çok iyisin.
Tremendous understanding from these players.
Panzehir çok iyisin. Ekici.
It's a quick break.
Ekici yaz bunu. Eki.
He's had a go here.
Aa! Ulan nasıl kaçırdım bunu be?
Oh, great work by the keeper.
Ulan karşı karşıyasın artık onu bitirici, bitiricinin artık onu bitirmen lazım yani.
That's going to be a corner.
Enes Ünal sen de değil. Panzehir güzel. Ekici bir daha kestin.
Mehmet Ekici.
Güzel kestin. Hasan Ali kötü vurdun.
Headed to it first.
Kornermiş zaten. Kötü vurmasının sebebi o.
Played down the wing, keeping the wide attack going.
Lan ana!
That's really well done.
Ben var ya dondum ha.
Good defending.
Hiç bakmıyorum bile yani. İçeride bomboş kalmış. Kaleci nasıl geçti o top ya? Galatasaray şampiyon olunca tabii konsantrasyon da iyice kaybolmuş herhalde adamlarda.
Poor throw. This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Emre Mor, Enes Ünal yapıştır oğlum, yapıştır, yapıştır oğlum, daldın içeri, vur, güzel bir şey geldi.
Shot off! And that is the goal.
Enes Ünal gol krallığında söz sahibi olmaya devam ediyor. Ulan madem satacağım seni yani kesin değil ama eğer satacaksam en azından gol kralı olarak satayım.
Well, they just squeezed that goal in before the half-time whistle went.
Hem güzel para yokmuş olurum yani.
Yeah, might change the manager's half-time team talk a little bit, that now.
Çok da emin değilim, satsam mı satmasam mı? Başka Türk forvet bulma şansım zaten yok. Hani Türkiye'de forvet var mı ondan da emin değilim. Bir araştıracağız, bakacağız.
So the first goal is...
Birol çok iyisin lan, aferin ha.
And in he goes with the tackle.
Helal olsun sana. İlk yarı biter. İlk yarı biterken derken bitti ilk yarı.
That's half-time.
İlk yarı bitti. Güzel skor. bir sıfır öndeyiz. Şimdi gençleri, yedekleri oyuna sokma zamanı. Taraftan bir alkışlatmış oluruz yani. Kaymağı forvete çektim. Sol tarafa Simanga'yı alalım. Ekicinin yerine aa daha adam alamıyorum değil mi? Oyuncu değişikliği <laughs> hakkım doldu. Hayvan gibi abandım ha. Tamam böyle olsun. Kaymak forvette olsun. Başka forvet oyuncum yok çünkü zaten şu anda. Simanga olsun. Bir de balık girmiş olsun oyuna. Böyle üç tane gençle devam edelim. Sadık çok güzelsin. Pasın da güzel oğlum.
And he threaded the pass through neatly.
Lütfü. Lütfü diyorum. Latif.
Defensive
Korner. Kale çıkma. Kale kal yerinde. Kal yerinde oğlum kale. Kal yerinde oğlum kale.
was good progress with this attack.
Kal yerinde, bravo. Oxford var ya çok kritik müdahaleydi ha. Simanga yetişebilecek misin? Taç.
Throw to come up now after the ball's gone out.
Hakemi, <laughs> hakemi araya alıyorduk az kalsın. Kaymak çok güzel. Geç içeri tekrar.
Building steadily here, keeping possession.
Yerleş içeri tekrar.
Here comes the cross.
Siman <laughs> adam var ya bayıldı artık ya. Son ortasında bayıldı Hasan Ali. Yapıştır Hasan Ali.
Now the shot.
Hasan Ali iyi vurdu.
Shot blocked here.
İyi vurdu. Sekti. Oho, balık şov.
So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
Çok abarttın balık var ya final maçı diye. Sen de bayağı abarttın. Artık herkesin böyle son on dakikada iyice laşkalaştığı, öyle kendi kendine takıldığı bir ortam oluştu yani.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Artık iki taraf için de formalite maçı yani. Artık bayağı şov maçına döndü.
Cavanda.
Galatasaray'da bu skorda razı gibi bir havası var şu anda. Onlar için değişen bir şey olmuyor. Çok kastırmıyorlar o yüzden.
Back again from his teammate.
Aman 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 dikkat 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 dikkat.
Back him now. Get the equaliser. Well, he's had a go.
Allah'tan Serdar Aziz forvette.
Well, if you don't buy a ticket, as they say, and uh, fair play to him for having a crack.
Çok kastırmıyorlar derken yanlış düşünmüşüm. Full saldırıyor adamlar. Bayağı şu an tam saha hücum yapıyorlar. Neden bilmiyorum.
The noise levels have gone up even more.
Oğlum şampiyonsunuz zaten, sakin olun ya.
And the scenario remains The same, the one goal lead, and we're into the last ten minutes.
Bayağı forvetler, Eren Derdiyoklar, herkes falan girmiş oyuna ya.
Well, the way things are shaping up, it looks like the home team
<laughs> Bayağı ilginç. Boş kaldı gerisi. Ekici çok güzel. Ekici çok güzel. Ekici çok güzel. Verdim pasını.
Moving forward with... Oh, it's through.
Kaymak yürü. Kaymak bir tane de sen at. Kaymak! Usta işi vuruş.
And they scored.
Skor ikiye çıkardı.
Well, they've extended their lead in this game.
Genç oyuncu Kaymak. Sarıl. Sarıl kankaların arkadaşlarına sarıl Kaymak.
And the gap between these two sides is reflected now on the scoreline.
Yarısı, sor, yarısı sonraki sezon olmayacak ama sarıl sen. Ekici bomboş çıkardı.
Well, this is some performance, isn't it?
Asistini yaptı. İyi.
No one really fancied them today.
Ekicinin de değeri artsın, satacağım çünkü.
They've had more shots, now they've got a goal.
En büyük parayı oradan vurmayı düşünüyorum.
Yeah, and into the attacking third.
Panzehir çıkardın. Kaymak. Kaymak. Panzehir'in önünde Panzehir. Sen de bir tane at gitmeden önce.
Stopped emphatically and just as well.
Ah. Bas. Alamadı.
The approach by...
Maç bitti. Kazandık diye <laughs> çok sevindim, onu da bilmiyorum.
And we've got the final whistle now.
Refleks oldu herhalde artık yani. Ligi de noktalamış olduk bu sayede. Vallahi güzel bir lig oldu. Dördüncü sırada bitirdik ama olsun. E, en azından hani önceki sezona göre bir düşüş yaşamadık. Bu da bizim için bir artıdır. Gene ilk beş içerisindeyiz. Potadayız. Avrupa Kupası biletini garantiledik. Bir sonraki sezonda Euroleague'de boy göstereceğiz. Ben isterdim Euroleague'de değil, Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterelim. Ama olsun. Ee, eğer Arsenal'da yenersek Euroleague kazanmış bir takım olarak Euroleague'de boy göstereceğiz. Bunun da önemi ayrı bu. Ayrı bir önemi var bunun. Ay. Vallahi şöyle bir gerilmek, açılmak, kendimize gelmemiz lazım. Sonunda o maç geldi. Bayağı bildiğiniz Avrupa Ligi'nin final maçını şu anda Arsenal'la beraber yapacağız. UEFA Kupası'nı kaldırmamız için artık en büyük şans. Bildiğim final ya. Bunu artık aldık mı, Arsenal'ı burada eskaza yendik. Bir şekilde bu işi hallettik mi kupayı Alanyaspor'un müzesine koyacağız. Kulağa fantastik geldiğini biliyorum ama olan bu. Gerçekte göreceğimiz bu. O yüzden hiç fantastik gelmesin. Birazdan yaşayacaklarınız tamamen gerçek olaylara dayanacak. Abdülkadir'e bir bakayım, iyileşmiş mi? Ee, Abdülkadir önemli bir oyuncu çünkü ama maalesef sakat. O yüzden Huyang'i bu maçta orta sahada koyacağım Sadık'ın yerine. Ekici, Ünal, bildiğimiz diğer isimler duruyor. Sadece Huyang Abdülkadir'in yerinde ilk on birde yer alacak. Güvendiğimiz bir oyuncu Huyang de bayağı tecrübeli bir isim. Orta saha dinamosu ile bizi götürüyor. Karşı tarafta korkunç isimler olsa da, bayağı özgüven patlaması yaşayan hayvan gibi iyi oyuncular olsa da Alanyaspor bugünlere kadar geldi. Bundan sonra da galibiyetle buradan çıkabilir. Evet beyler bayanlar.
Welcome to you. This is the final of the Euro League.
Evet sevgili arkadaşlar. White Hart Lane'de Tottenham'ı da burada yenmiştik diye hatırlıyorum ben ama İngiltere'de galiba gene maç.
And the game has to be played to its conclusion here. We have to have a definite result.
Olsun, bir şey demiyoruz. Demek ki bu sene kupanın ayağı, kupanın ev sahibi İngiltere olacakmış.
It should be an absolutely marvellous day, Alan.
Yani Arsenal'ın bir avantajı var.
Yeah, should be. Great buzz in the stadium. Really looking forward to this one.
Arsenal sanki ev sahibiymiş havasında oynayabilir. Hiç problem değil. Biz deplasmanda takımları yendik. Burada da Arsenal'dan puan almasını biliriz. Bu bizim için zor bir şey değil. Bu bizim için imkansız bir şey de değil. Bunu yapabilecek güçteyiz. Yapabiliriz. Yapacağız. Arsene Wenger. Bir eli sıkışalım Arsene Wenger. Dur bakayım, şöyle şöyle yapmam gerekiyordu.
We're looking at uh, Mesut Ozil, I think, today.
Mesut Özil yirmi dokuz yaşında, benim de radarımda olan bir oyuncu.
We keep an eye on him especially, won't we?
Yok yok, o kadar da uçmayayım canım.
Well, when he's on top form, he's the team's talisman.
Yani benim de radarımda falan kaç para ister manyak.
And uh, those teammates will be hoping that's the case here.
Türk oyuncu Alanyaspor oynamaktan dolayı mutlu olduğunu söyledi. Sürpriz bir takım olduğunu söyledi Alanyaspor'un ama onları burada görmekten gurur duyduklarını, kazanacaklarındansa emin olduklarını söyledi. Göreceğiz Mesut Özil. Göreceğiz. Açıklamalarını böyle olabilir ama göreceğiz.
This is the lineup.
Kupayı gördün mü kupayı? Böyle bakıyorum.
Arsene Wenger de aynı şekilde bakıyor. Biz bu antrenör olarak hep aynı pozu vermeyi severiz.
One change for Arsenal today. Petr Cech starts in goal. Per Mertesacker replaces Laurent Koscielny, who's suspended. Mohamed Elneny starts with Francis Coquelin in central midfield. Danny Welbeck is the sole striker today.
Rakip takımın kadrosunu görüyorsunuz ekranda. Çok etkili bayağı bir silahı var. Bayağı fazla etkili silahı var. Bu kadar fazla etkili silah olmasaydı daha iyi olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni ortaya koyacağız. Hasan Ali Kaldırımı'yla, Enes Ünal'ıyla, Mehmet Ekicisi'yle bugünlere kadar geldik. Bundan sonra da durmaya niyetimiz yok. Burada bugün bu akşam Ignacio Muniz Vlate'nin yönetiminde bu maçtan istediğimiz skoru koparacağız koçum.
And the match referee, Ignacio Muniz Riate.
İstediğimiz skoru koparacağız. Heyecandan ses gitti. Welbeck'miş, Özil'miş. Başlayın ulan. Ve beklediğim düdük geldi. UEFA Kupası final maçı Arsenal'a karşı o tarihi anı bir daha
That set the ball rolling for the final of the Euro League.
Yeah, it's going to be absolutely fascinating to see which set of players can calm the nerves and produce the best football here.
yaşayalım istiyorum. Daha önce biz yaşamadık ama bir daha yaşayalım istiyorum. Oxford heyecandan forvette basmaya başladı. Manyak mısın oğlum? Beyler sakın tırsmayın. Final maçı diye tribe girmeyin. O baskıyı artık yenmişizdir diye düşünüyorum.
On to the attack now.
Psikolojik üstünlüğümüzü hemen ele almamız lazım. Onu ele almamız için de oy, özgüvenli ataklar yapmamız gerekiyor beyler.
Got the tackle in.
Bir ol kapat. Hasan Ali kapat. Tamam, bırak taç onların olsun.
Typified the competitive nature of this game, that tackle.
Bırak onların olsun. Hiç sıkıntı değil.
It's only a throw-in.
Balerin mi belerin mi hallederiz biz şimdi onu.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Akbaba çıktın. Emre Mor çıktın.
Mohamed Elneny.
Emre Mor faul yapma. Hasan Ali karşıladın.
Good judgment for the referee to let Arsenal play on here.
Şu an topu ellerinde tutup sadece gözdağı vermeye çalışıyorlar.
He's better used it, crossing that.
Aldığımız gibi hızlı çıkacağız.
The defender who got there first quite easily, actually.
En güçlü silahımız bu. Hızlı çıkıp rakipleri afallatmak. Bir anda ilk ataklarımızı hızlı yapınca rakip bir sonraki çıkışlarında aga bunlar hızlı çıkıyor biz çıkmayalım diyor.
Here's Emre Mor. There's going to be a throw-in after that tackle.
Tereddüte düşürüyor. En güçlü silahımız bu. Gizli silahımızı söylüyorum. Rakipleri tereddüte düşürüyoruz hızlı ataklarımızla. O yüzden de Avrupa'da başarılı olduk bugüne kadar.
Their first choice centre-back is out with a suspension.
Hasan Ali kapat orayı. Sağ kanadı etkili kullanıyorlar.
Yeah, they're going to have to do their fair share of defending, so uh, that centre-back, I think he'll be missed.
Hasan Ali çok iyisin be Emre Mor. En hızlı oyuncu sensin oğlum, yürü. Onlar kendileri hızlı zannediyorlar. Sen de hızlısın oğlum. Yürü işte bu, hızlısın. Hızlısın sen. Takımın en hızlısın.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Yürü, harikasın harikasın. Çok güzel de pasını verdin. Enes Ünal, Enes Ünal sakin ol. Aç oyunu. Hüyeng Akbaba'yı gördün.
Hwang.
Akbaba.
In comes the challenge.
Panzehir sende. Panzehir. Kes içeri.
There goes the cross.
Güzel de kestin. İkinciye gelmedi Panzehir.
Well, it was a cross.
Ulan Panzehir nereye koşuyorsun?
He got in quickly, but he didn't really control.
Topa bas. Topa bas.
And that will clear the danger.
Ah ulan kalmadı ki önümüzde. Alexis Sanchez'e dikkat ha.
Elneny.
O da acayip tehlikeli bir adam ya. Şu Welbeck de tehlikeli. Ulan herkes tehlikeli.
Good position. They've worked this attack very well to a quite a dangerous position now.
Kimi önlem alacağım şaşırdım. Hüyeng harikasın. Tecrübeli çekik gözlüm benim. Aman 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 Panzehir.
Great place to win it back.
Aman Panzehir. Takımın en etkisiz adamı sensin. Aman dikkat.
Now the shot!
Aferin. Aferin.
Good block. Here's Emre Mor.
Mücadelenle kapat o eksikliği. Emre Mor. Çok şık.
Still got the ball. Still progressing.
Çok şık. Çok iyi koşu Emre Mor. Çok iyi koşu. İngiltere Ligi'ne gitmek istiyor galiba bu adam. Çok iyi koşu.
Good forward play from them.
Oynayamadığı maçların acısını çıkartan bir koşu bu. <laughs> Emre Mor nefis girdin içeri, pasını verdin Lütfü. Pan, lan Panzehir niye kontrol edemiyorsun? Panzehir Allah kahretmesin seni Panzehir ya. Bu yakıştı mı senin lakabına bu iş?
Çok güzel.
Pressed and won the ball well forward.
Ekici, Ekici uzaklardan sert vurdu kucağa.
Oh, well done, the goalkeeper, and he's hung on to the ball.
Peter Cech'in kucağına.
Foot passes, but they're keeping the ball. Lost his marker cleverly.
Aman dikkat, aman dikkat. Bravo Lütfü. Bravo Lütfü. Kapat orayı oğlum. Alexis açtın oyunu. O çok geriye kadar açtı oyunu.
Lovely one-touch football.
Hüyen koca bir şey yok. Koca bir şey yok.
Well back!
Deni!
Oh, great work by the keeper.
Adama şut atmasın diye bağırdım ya lan Deni diye.
As they can.
<laughs> Deni!
The corner could be a problem.
Dikkatini dağıttım.
They've got to defend it well.
İyi pozisyon al. Yerleş. Kontrol istemiyorum. Dönmesin. Aferin Lütfü.
He went in well.
Boz pozisyonunu oğlum. Lütfü diyorum Latif ya.
Through pass.
Aman Lütfü Latif anlıyorsunuz siz işte. Aman aman açtın önünü, açtın önünü. Açtın önünü, açtın önünü. Dikkat et. Çok güzel Oxford.
Terrific tackle.
Çok güzel Latif. Panzehir çıkar bizi buradan. Çıkar bizi buradan. En üstüne ver. Heh. Heh. Sırtını dönük oyna biraz.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
Çok güzel. Ah aman be. Alanya bayrağından sahayı göremedim bir an ya.
Well, they passed away up into a good position here and then just lost the concentration, lost the ball as well.
Orta saha. Oxford. Hüyeng'e yakın oyna. Hüyeng'e yakın oyna.
Now they've got to work hard to try and get it back.
Açıyı daraltın orada. Alanı daraltın ki rakip orada dar alanda paslaşmak zorunda kalsın.
Francis Coquelin, not rushing it here.
Sonra topu kapıp alalım.
Moving from one side to the other.
Aman aman aman.
Ozil!
Kötü şut.
The goalkeeper with a textbook save keeps the ball in his grasp.
Ters ayağına geldi. Yoksa var ya Özil oradan yapıştırmış da. Bu atakların ardından tehlikeli kontroller beyler. Tehlikeli kontroller en önemli silahımız. Ah Emre Mor. Ah Emre Mor.
This is the kind of uh, pitch that I think attacking players favour, Alan, don't they?
Yapma şunu. Madem geçemeyeceğim. Pasla oyna. Ver kaça gir.
I think they do, yeah, because uh, it means mistakes for defenders and, uh, you know, a little bit of miscontrol, loss of footing, and uh, you're in.
Hasan Ali dikkat et. Dikkat et. O adam şov yapar. Dikkat et. Seni yemeye çalışıyor. Seni yemeye çalışıyor oğlum. Gelme bu oyuna. Gelme bu oyuna. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be.
That's a great interception.
Yürü Emre Mor. Yürü Emre Mor. Yürü Emre Mor. Yürü Emre Mor. Güzel verdin. Enes Ünal.
Good position here.
Enes Ünal yürü. Enes Ünal yürü. Enes Ünal. Ah işte. Herif hayvan gibi savunma yaptı ya.
Sliding in for that challenge.
Tek de aldı vallahi koydu. Riskli ama yaptı, başarılı oldu. Hasan Ali bugün çok formundasın oğlum. Bugün çok formundasın. Aferin sana.
Emre Mor.
Emre Mor. Senden de çok güzel oyun.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Şimdi güzel çıkardın. Akbaba yürü. Akbaba yürü. Bak içeri. Bak içeri.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Bak içeri. Kes arkaya doğru. Ah çok geç kaldım be. Oha Peter Cech yumurtladı lan topu.
Goes for it with a fist.
Adam nasıl tırstıysa Akbaba'dan.
It was nicely worked until that point when it broke down.
Normal boyutlarda bir insan evladı yani. Bu kadar yükseğe de sıçrayamaz.
And now they've got to try and regain possession.
Hasan Ali çok iyisin. Bugün gerçekten çok iyisin.
Mehmet Ekici.
Ekici. Verdim pasını. Hüyeng. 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 Ah Hüyeng. Ah kötü pas. Toplu oynamada Arsenal'ın üstünlüğü var ama önemli olan toplu oynama değil. Çünkü zaten bizim toplu oynamak gibi derdimiz yok. Önemli olan biz hızlı hücuma çıkmak bizim için.
Alex Oxlade-Chamberlain.
En önemlisi bu. Arsenal hızlı hücuma, hızlı hücuma çıkmaktansa orta alanda pas yapıp pasta oyunla topu ileri taşımayı, takım olarak ileri gitmeyi düşünüyor.
Hector Bellerin. Mesut Özil.
Bizim için uygun. Bizim sevdiğimiz tarzda bir oyun anlayışı.
Coquelin.
Tabii engel olabilirsek ataklarına. Çünkü kaptığımız toplarla direkt arka tarafta çıkan...
Now, what is the referee going to do here?
Ne, ne var bunda be? Arka tarafta çıkan boşluklara sızabiliyoruz. Bugünkü oyun planımız bu yönde yani. Ama ilk yarı itibariyle gol bulamadık.
Coquelin.
Olsun.
Enes Ünal çok güzel pres.
Quickly.
Çok güzel pres.
Two more minutes of play added.
Bir daha indir. Ah, Ekici'nin pası kötü gerçi. Senin bir suçun yok. Çok gereksiz bir pas attı orada.
Alexis Sanchez.
Topu sürmesi lazımdı.
On to the attack now.
Aman bir ol. Bir ol. Ne hiç hoca hiçbir şey yok ya.
This is an opportunity.
Hoca Allah aşkına bir şey yok ya.
You can see the free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Herif koydu vücudu aldı topu. Ne var bunda ya? Ulan çok da tehlikeli yer. Beyler dikkat. Beyler dikkat. Beyler dikkat.
The first goal in our final today.
Oh, take it well.
Ya hiçbir şey yoktu ya.
He's got to be delighted on the big stage like that.
Senin vereceğim faule tüküreyim hakem. Vallahi bir şey yoktu ya. Siz gördünüz. Hakikaten bir şey yoktu.
And that's the goal then for Arsenal.
Adam omuz koydu aldı.
Well,
So accurate. You look at the keeper, he's rooted to the spot.
and he saw it all the way. The goalkeeper didn't.
Tam Emre Mor'un üzerinden geçirmiş ha. Ya barajdaki en kısa adamın üzerinden atmış topu. Niye Emre Mor barajdaysa?
So the first goal, it's one nil.
Vallahi yani bu golle soyunma odasına gitmek bayağı moral bozucu oldu, onu söyleyeyim yani.
End of the first half of this EuroLeague final, and not much in it, but at the moment
Ama toparlanacağız. Toparlanacağız. Kupayı gösterip durup sinirimi bozmayın benim ya. Anladık, kupa var ve alacağız o kupayı. Herifler daha bir şutta gol attı. Şimdi Panzehir'in yerine şöyle bir şey yapalım. Emre Mor'u orta açmaktansa içeri kat etmeye kullanacağım. Simanga'yı ise kullanmam gerekiyor. Simanga da etkili bir isim. Son bir maçta, son birkaç maçta bayağı iyi oynadı. Yani hiç fena bir maç çıkarmadı. Panzehir etkisizdi zaten.
it's a tactical substitution for the losing team here.
Bir de Simanga ile deneyelim bakalım.
Here we go again, the second half of the EuroLeague final.
Emre Mor, senden isteğim geçen yeri yaptığın koşuları bu kez ayak içine alıp direkt kaleye gitmen.
Well, one or two players, I think, didn't hit top form in the first half. Wonder if they can change that here.
Yani koşularla kaleye kadar gidebilmen.
Here's Emre Mor. Got the tackle in.
Tabii topu kaybetmezsen bunu yapabilirsin. Kaybedersen yapamazsın.
Here's Bellerin.
İşte en sevmediğim gol şekli. Duran top.
Here's a chance to attack.
Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Unmarked now, he's lost his marker.
Dikkat, dikkat, dağıtma, dikkat, dağıtma.
Cross is in.
Tamam, bit.
And the own goal, yeah, that's what it is.
Böyle gol mü olur ya?
Well, it is a goal. It is an own goal. I don't think there's much doubt about that, Alan.
Allah aşkına Simanga'ya çarptı top.
No, none at all. They're in those positions so often, and sometimes it can go wrong.
Kaleciyi izledim. Kontrpiyede kaldı. Şu topta nasıl kontrpiyede kalıyorsun kaleci ya? Ulan zaten adam vurduğu anda çarpmış herife. İzledi herif ya. Bildiğin kale izledi.
Bad enough to be behind now, but to do it with an own goal is particularly annoying for the team and the player.
İkinci yarının başında daha hemen en başında yedik golü. Of.
It's particularly annoying for the team and the player in question.
Of. Toparlan, toparlan. Biz neler yaptık? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bırakın moralinizi bozmayın. Moral bozarsanız adamlar gelip üstünüze çöker.
Mehmet Ekici.
Bu maç dört beş de olur. Sonra derler ki bence Alanyaspor gibi takımlar katılmamalı kupaya falan derler.
Stopping the pass getting through with good piece of anticipation.
Onu dedirtmeyelim. Onu dedirtmeyelim. Kendimize gelelim. Emre Mor, Emre Mor avut olmasın.
He has been pressed there to running the ball out of play.
Aman be.
Full konsantrasyon. Full konsantrasyon hücum. Çok güzel. Enes Ünal bastın.
His teammates will thank him for that.
Daha sağlam bas. Daha sağlam bas oğlum.
Mesut Özil. And it is time for a substitution in this match. There's good progress with this attack.
Latif. Çok güzelsin Latif.
Made the challenge well.
Verdin. Emre Mor. Verdin sen de.
Well, this is how this team can play.
Hüyeng. Çok güzel. Mehmet Ekici yürü.
Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, Arsenal have given away the free kick here.
Yürü. Yürü. Hoca bu ne ya? Allah aşkına sarı kartlık hareket yaptı adam. Hah? Ha, çıkar bir şey ver bari.
That's going to be a yellow card for this player.
Gabriel'miş.
He can't have any complaints.
Here's Emre Mor. Good forward play from them.
Emre Mor.
Found his teammate well.
Güzelsin. Hüyeng güzelsin. Akbaba ah. Bir daha bir daha sakin.
Tried to tackle here, and he's done that.
Aman Latif. Aman Latif. Aman Latif. Durduk yere kontra yedirttin bize. Chamberlain şimdi nasıl durduracak bir ol? Adam neyse ki basıp koşmadı ha.
And that's a turnover to the opposition.
Basıp koşsa çok daha tehlikeli olabilirdi. Bir de bizim adama pas attı. İyi oldu.
And it's been an hour of very good football here.
Sim aman Simanga. Vallahi o gol yani senin yüzünden yendiğini düşünüyorsun ama takma kafana bu kadar o golü.
We've still got thirty more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well.
Sıyrıl o psikolojiden artık. Kendine gel.
Danny Welbeck comes in strongly.
Ekici aldın, Ekici aldın, Ekici aldın, Ekici pasını verdin.
It's looking good, this move.
Enes Ünal yapıştır oğlum.
And he's in, an opportunity.
Ah Enes Ünal yapma işte şunu oradan yapıştır, gol at bize umut ver ya.
Take the chances now. And in the end, it's nowhere near the target.
Hadi beyler, hadi beyler. Daha yarım saatimiz var hadi.
Hector Bellerin. Trying to find Alexis Sanchez.
Aman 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 aman. Latif bravo, Latif bravo. Çocuklar dikkat.
Now the shot!
Out, out, out.
No chance with that one, too high all the way.
Oyunu yani oyun kilitlediler şu anda. Hiçbir şekilde varyasyon geliştiremiyoruz. Bu da en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Latif şu oyunu Emre Mor'la açabilir miyiz? Onu bir test etmemiz lazım.
Here's Emre Mor.
Emre Mor bu maçta bizim kilidimizi açabilecek adam olabilir mi?
And in a moment, there will be a substitution.
Onu bir görmemiz lazım. Hüyeng'e dön Ekici. Güzel. Hüyeng, Enes Ünal, Enes Ünal.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Güzel geçtin Enes Ünal. Sakin ol. Verdin pasını. Tekrar aldın topu. Gene sakin ol.
Nice return pass.
Gene sakin ol. Gene sakin ol. Ah Akbaba sen nereye gidiyorsun ya? Bindirsene oğlum içeri işte.
Alex Oxlade-Chamberlain. Hwang.
Simanga çok güzel. Hüyeng kaçtı orada. Kaçtı orada Emre Mor. Emre Mor yürü.
Well, good through ball.
Emre Mor bastın çektin Emre Mor vur kaleye. Emre Mor kaleci çıkardı. Ay kalecine.
Oh, well saved.
İkici dokunamadı.
So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
Hah. Hadi oğlum bir gol.
Into the attacking third.
Bir gol. Sadece gol atmaya konsantre olun. iki iki yapmaya konsantre olmayın. Bir gol atmaya konsantre olun. Onu atın, gerisini konuşacağız. Onu bir atabilirsek gerisini konuşacağız. Bak nasıl zaman oynuyor. Nasıl zaman oynuyor.
Trying to find a way through here, probing away.
Nasıl zaman oynuyor. Çok güzel.
Good challenge.
Akbaba yürü.
It's nicely worked until that point.
Akbaba yürü. Sakin ol. Sakin ol hoca.
They'll get
Akbaba açtın. Latif. Gördün ortada Hüyeng'i.
One.
Hüyeng indirdin.
Well, they're building steadily here.
Ekici, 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 Ekici.
Shot off! He's reached it and turned it aside.
Ah geliyordu ya. Geliyordu.
Inspired stuff from the Arsenal goalkeeper.
Sevinme o kadar. Gelecek gol.
I don't think he's going to be beaten here, you know.
Artık beyler full topyekün ataktayız yani. Kaldı şurada sekiz dakika. Ne olursa olsun. Kaldı sekiz dakika.
He's in with a header. Well, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Kalecinin üzerine.
Hung on to the ball well.
Oynama zamanı. Oynama zamanı koçum. Hadi.
Wasting time here. Good piece of tackling then.
Yürü. Simanga yürü.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Simanga yürü. Simanga çektin topu, verdi pası. Enes Ünal. Enes Ünal geldi. Enes Ünal geldi, dakika. üç dakika var.
Well, that's a good save here.
Oğlum çık şuradan, al şu topu. Al şu topu, üç dakika var.
They've cut the deficit in half.
Son dakikalar Enes Ünal'dan gol geldi.
Only one behind now and still plenty of time to try and find this equaliser.
Bir an top yaptılar. Orta sahada kalabalıklaştılar. Hemen kontraya çıktık. Simanga indirdi Enes Ünal. Enes Ünal sakin, soğukkanlı.
Well, we're pleased as neutrals, Alan. It's brought it back into contention again.
Güzel burada attı golünü. Hadi lan üç dakika oğlum.
They're just one behind.
üç dakika hadi, umutlarımız yeşerdi. Hadi.
Well, at one stage, I, I thought they were down and out, but fair play.
Tüm full atak, her şeyimizle. Her şeyimizle takım presi istiyorum.
They've rallied, shown great character.
Saldır, her şeyinle saldır, her şeyinle saldır, her şeyinle saldır.
Restart the game, two one.
Bas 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 bas. Bas oğlum, bas oğlum.
Alexis Sanchez.
Latif çok güzel. Emre Mor aldın topu. Verdin topu.
Two warnings around the uh, crowd for a three-minute add-on.
Oxford çok iyisin. Simanga, Simanga yapma Simanga, yapma Simanga.
This is what we're going to get for added time.
Aman aman Chamberlain'e dikkat. Topu çalın, topu çalın, topu çalın. Çok güzel. Hiçbir şey yok.
Free kick given.
Ya hiçbir şey yok. on saat kullanmayacaksın. Aa kullandı lan adam. Tam kullanmayacaksın.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Sakin ol. Aman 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 aman.
Opportunity now. And it's in. An Arsenal goal.
Vallahi güzel bir deneyim oldu.
Pretty straightforward this match.
Ben oyuncularımı alkışlıyorum vallahi. Gene de alkışlıyorum yani.
And I think goal sums it up, really.
Arsenal güçlü bir rakipti.
Pounded their superiority with that.
Güzeldi. Yani attıkları goller de attılar yani.
By then, three one it is now.
Yapacak bir şey yok adamlar. Hani bazen böyle goller de olabiliyor. Ben vallahi her şeye rağmen oyuncularımı tebrik ediyorum.
Well, there is the final whistle, and that confirms what we've been knowing for some time, that they are the champions.
Güzel bir sezon. Avrupa UEFA Kupası'nda Arsenal'ı kafa kafaya oynadık bana sorarsanız. Güzel pozisyonlar yakaladık.
Alan.
Yeah, absolute joy amongst those players.
Çok üzülmeye değecek bir şey yok. Bir sonraki sene gene Avrupa Kupası'ndayız. Bu kez kupayı kaldıracağız. Ligde de birinci olacağız.
Worked long and hard, haven't they, over the course of the last nine months or so, and boy, they deserve it.
İki net hedefimiz var. İki kulvarda da direkt başarı. Sonraki sezonda da Şampiyonlar Ligi. En azından yarı final. Yani Arsenal bize üst tarafın seviyesini biraz göstermiş oldu.
These are special moments for a very successful team.
Buldukları her pozisyonu gole çevirerek yani hiç pozisyon vermemen gerektirdiğini veya verdiysen de oyuncuların çok kaliteli olması gerektiğini o pozisyonları önlemek için göstermiş oldu.
Congratulations to them. Well, it's quite a long haul through this European competition, and they have masterminded their way through it.
Biz de o kaliteye yaklaşmaya çalışacağız sezon. Transfer önerilerinizi yorum kısmında bekliyorum. Sezonla ilgili değerlendirmenizi yorum kısmınızda bekliyorum. Ee, Arsenal'ın kupa töreniyle sizi baş başa bırakıyorum.
Yeah, I think if you end up winning it, you do fully deserve it.
Ne diyeyim artık yani.
It takes stamina, takes persistence and resilience.
Kendimi de baş başa bırakıyorum. Arsenal'ın kupa töreni işte. Bu kupayı biz kaldıracaktık. Şimdi Arsenal kaldırıyor.
They've shown all those qualities over the course of this season.
Elimizden geleni yaptık be.
Well done.
To them.
Elimizden geleni yaptık.
And they get their reward here. They hold aloft the Euro League trophy.
Gidecek oyuncular olacak. E, satacağım bazı oyuncular olacak. Almayı düşündüğüm birkaç tane oyuncu var. Özellikle alabilirsem çok hoşumuza gidecektir diye düşünüyorum yani. Hep sizin tanıdığınız da simalar. Faho'dan bahsetmiyorum ama Faho konusu hiç gündemden düşmüyor. Ee, ama Kanada kesinlikle tavsiye lazım. Simanga Panzehirli olacak iş değil bu. Sağ kanat felç. Latif altmış altı overall'la kaldı. Adam kendini geliştiremiyor artık. E, Kartal keza öyle altmış beşte kaldı. Sağ kanatta Panzehir, Simanga zaten kiralık adamlar yani.
Well, they're going over to their supporters now.
Biri gidecek, ikisinden biri bu sezon kiralık sözleşmesi bitiyor. Ya şurada şimdi kupayı bizim Haydar kaldırıp koşuyor olabilirdi yani.
And they're still together in the celebrations as they have been through the season.
Eve mi götürüyor kupayı, ne yapıyor?
Yeah, you do get the feeling with these boys, they are a proper unit. There's really good team spirit within that dressing room, which you need for any successful club.
Olsun be. Ne yapalım?
These have certainly been that.
Neyse, daha fazla izlemek istemiyorum. Zaten bitmişti galiba. Seneye de çünkü aynı şeyi biz izleyeceğiz. Aynısını. Büyük konuşmuyorum. İnanıyorum. Sadece inanıyorum. Olay bu kadar. Enes Ünal acaba gol kralı yaptık mı ya Euroleague'de? Bu maçta da attı çünkü gol yani. Bayağı attı adam gol. Yani bildiğin Euroleague'de gol kralı olmuş olabilir. Öyleyse bayağı iyi teklifler gelir adama ha. Arkadaşlar sezonu bitirdik. Artık hayırlı uğurlu olsun hepimize. Yani teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için. Bir sonraki sezonda da süper bir kadroyla Alanyaspor'u göreceksiniz ve çok yakın zamanda. Birkaç gün sonra falan yani. Çok yakın zaman dedim hani iki üç gün sonra, belki dört gün sonra ama maksimum beş gün sonra görmüş olacaksınız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize efsane bir günler dilerim. Yani gününüz legendary geçsin.